Herkese merhaba arkadaşlar. İOKBS 2025 Fen Bilimleri 8. hafta ödev testimizle karşınızdayız. Artık son haftaya geldik. Çok sıkı çalıştık. Emeklerimizin karşılığını da inşallah alacağız diyelim ve hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. İlk sorumuz Günlük hayatta ısı, sıcaklık kavramları birbirinin yerine kullanılmaktadır. Bu durum kavramsal yanlışlıklara sebep olabilmektedir diyor. Aşağıda verilen ifadelerden hangisinde bahsedilen yanlışlıktan yapılmıştır? Yani size diyor ki ısı yerine sıcaklık kullanılmıştır veya sıcaklık yerine ısı kullanılmıştır. Haydi gelin birlikte bakalım. Bugün havanın sıcaklığı 25 derece Celsius. 25 derece Celsius sıcaklık birimidir ve havanın sıcaklığı ölçümlenebilir. Bu cümle doğrudur. Kar topu elimden ısı alarak erimeye başladı. Bu ifade doğru arkadaşlar. Alınan ve verilen enerji ısıdır, sıcaklık değildir. Bu nedenle doğru bir şekilde yazılmış cümlede bir yanlışlık yok. C şıkkı sıcaklık veren maddelerin ısısı azalır biraz önce söylediğimiz gibi alınma, verilme, alışveriş ifadeleri ısı için geçerlidir. Sıcaklığın yanına hiç yakışmıyorlar. Bu yüzden sıcaklık veren ifadesini doğru kabul edemiyorum. Neye bakalım? Sağlıklı bir vücut sıcaklığı 36,5 derece olmalıdır. Bakıyorum sıcaklık ifadesi kullanılmış. Birim doğru yazılmış. Cümlem doğru. Bana yanlışı sorduğu için cevabımız C seçeneği. İkinci sorumuzla devam edelim. Fen bilimleri dersinde öğrenciler ısı ve sıcaklık kavramlarıyla ilgili aşağıdaki bilgileri veriyorlar. Hangi yorum doğrudur? Selin demiş ki sıcaklık bir enerjidir. Sıcak maddeden soğuk maddeye aktarılır. Hayır sıcaklık bir enerji değildir Selinci, Selin'cim. Bu cümlen yanlış. Selim ne demiş? Isı birimi jül veya kaloridir. Kalorimetre kabıyla hesaplanır. Selim'in cümlesinde hata yok. Selin'in cümlesinde hata var. Bu nedenle yalnız Selim'in verdiği bilgi doğrudur ifadesi doğru cevabın olacak. Üçüncü soru Madde ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Hangisi yanlıştır demiş. Kütlesi ve hacmi olan varlıklara madde denir. Bu ifade doğrudur. Madde bütünseldir. Bu ifade yanlış. Bu soruyu özellikle yazdım arkadaşlar. Bütünsel ifadesini duymanız için. Çünkü madde tanecikli yapıdadır. Öğrendik. Onun zıttı bütünsel demektir. Taneciklerden oluşmayan anlamındadır. Bu nedenle madde bütünseldir ifadesi yanlıştır. Tüm maddeler sıkıştırılabilir. Hayır, tüm maddeler sıkıştırılamaz arkadaşlar. Katı ve sıvılar sıkıştırılamıyor bildiğiniz üzere. Yanlışları sorduğu için 2 ve 3 B şıkkım yanlışlar daha doğrusu doğru cevap olacak. 4 devam edelim. Bir madde ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Hangisi olabilir demiş. Belirli bir şekli yoktur. O zaman sıvı veya gaz. Titreşim dönme öteleme hareketi yapar. Sıvı veya gaz. Tanecikler arasındaki boşluk çok fazla. O zaman bu madde gazdır arkadaşlar. Bakıyorum oyun hamuru katı, kolonya sıvı, yay katı, hava gaz olduğu için Doğru cevabım A seçeneği. Verilen paragraf doğru bir şekilde doldurulurken ifadelerden hangisi kullanılmamıştır diyor. Nokta nokta maddeler titreşim nokta nokta ve öteleme hareketi yapar. Özel şartlar altında sıkıştırılabilirler. Hmm. Bulundukları kabın şeklini alırlar. Evet hepimizin aklına geldi. Bunlar sıvı maddeler güzellerim. Titreşim, dönme ve öteleme hareketi yaparlar. Belirli bir şekli yoktur fakat belirli bir hacmi vardır. Baktığım zaman sıvıyı kullandım, dönmeyi kullandım, şekli kullandım fakat gaz ifadesini hiç kullanmadım. Bu nedenle doğru cevabımız D seçeneği. Altıncı soru karışımın son sıcaklığını soruyor. İlk sıcaklıkları 80 ve 20 derece olan sıvılar karıştırılmış. Karışımın son sıcaklığı ne olabilir? Güzellerim, biz karışımın sıcaklığının sıcak olan madde ile soğuk madde arasında bir değerde olabileceğini öğrenmiştik. Verilen seçenekte bu iki sıcaklığın arasında 100 derece bulunamaz, 80 derece bulunamaz, 20 derece bulunamaz, sadece 50 derece Celsius bulunabilir. Bu iki suyun sıcaklığı 50 derecede dengeye gelebilir Denge sıcaklığı, karışımın son sıcaklığı aynı ifadelerdir arkadaşlar. Bunu da hatırlatalım. Doğru cevabımız C seçeneği. 7 ile devam ediyorum. Tabloda E, D ve L maddelerin özellikleri işaretlenmiş. Hangisi olabilir diyor. Sıkıştırılabiliyormuş E. Öteleme hareketi yapabiliyormuş. Ve tanecikler arası çok tanecikler arası boşluk çok fazlaymış. O zaman bu gazdır güzellerim. Tanecikler arası boşluk çok az ve az var. Çok az olan katıdır. Az olansa sıvıdır. Hemen kontrol ediyorum. Sıvılar öteleme hareketi yaparlar. O zaman E'nin gaz olduğu A ve C seçenekleri var. D'nin sıvı olduğu A seçeneği var. L'nin katı olduğu seçenek de uyuyor bu nedenle. Doğru cevabımız A seçeneği olacak güzellerim. 8. soru çok güzel bir soru, çok ayırt edici bir soru ee, ve bu tarz bir veya iki tane soru bekliyorum. O yüzden bu soruyu şimdi çok dikkatli dinleyin. Şırınga içerisindeki maddeye kuvvet uygulanmış ve şırınganın pistonun hareket etmediği görülmüş. Yani bu madde sıkışmıyor güzellerim. Bu ya katıdır ya sıvıdır. Buna göre bu madde ile ilgili verilen bilgilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bu kesinlikle doğrudur ne demek biliyor musunuz? Hem katı için hem sıvı için geçerli olacak demek. Belirli bir şekli yoktur. Güzellerim bu özellik sadece sıvılara ait. Çünkü katıların belirli bir şekli vardır. Titreşim, dönme ve öteleme hareketi yapmak bu sadece sıvılara ait bir özelliktir. Belirli bir hacmi olması katıların da sıvıların da özelliğidir. Tanecikler arasındaki boşluğun çok fazla olması gazlara ait bir özelliktir. Zaten katı ve sıvıyı kapsamıyor. Siz bu özelliklerden katı ve sıvıya ait olanı işaretlerseniz, bulursanız her iki yani içindeki katı da olsa, sıvı da olsa her madde için bu kesinlikle doğru olan seçenek olacaktır. Ben de seçeneklerim arasından katı ve sıvıda ortak olan C seçeneğini doğru kabul edeceğim. 8. soru aynı zamanda fen bilimleri dersinde çokça sorulan ve çok öğrenciyi eleyen bir soru. Bu soruyu umarım doğru yapmışsınızdır. Yapamadıysanız da üzülmeyin. Bu videolar, bu ders anlatımları Sizler doğrularınıza ulaşabilirsiniz diye var. Öğrenebilirsiniz diye var. Bizler bu yüzden buradayız. Dokuzuncu soyuna devam edelim. Tanecikler arasındaki mesafe maddenin fiziksel halini belirler. Tanecikler arasındaki mesafe en azdır diyor. Yani bana katıyı soruyor arkadaşlar. Bakıyorum toprak katı, oksijen gaz, ayran sıvı, parfüm sıvı. Bu nedenle doğru cevabımız A. Toprak olacak güzellerim. 10. soru. Sıcaklıkları verilen K, L ve M kaplarının içerisine 40 derecelik bir küp atılıyor. Hangi kaplar arasında ısı alışverişi gerçekleşir? Güzellerim ısı alışverişinin gerçekleşebilmesi için benim e, kübüm yani 40 derece ile suyun sıcaklıklarının birbirinden farklı olması gerekiyor. Çünkü biz ne öğrenmiştik? Aynı sıcaklıktaki cisimler arasında ısı alışverişi, gerçekleşmez. Şunu söylemeye çalışıyorum. L'nin bulunduğu sıvı da 40 derece ya. Bu yüzden küp ile L sıvısı arasında ısı alışverişi gerçekleşmez. K ve M farklı olduğu için bu ikisi arasında ısı alışverişi gerçekleşecek. Doğru cevabımız C seçeneği. 11. soruyla devam edelim. Burada bir ısı sıcaklık grafiği var. Artık bunu gördüğünüz an tanımanızı istiyorum. E, tabloya göre verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar K ısı vermiş, sıcaklığını denge sıcaklığına düşürmüş. L ısı almış, sıcaklığını denge sıcaklığına yükseltmiş. Denge sıcaklığı 28 derece olabilir. Çünkü 28 derece 36 ile 12 arasındaki bir değerdir ve uygundur. K'nin sıcaklığı azalmıştır. Bu ifade doğrudur. K'den L'ye ısı akışı olmuştur. Bu ifade doğrudur. Fakat L maddesinin sıcaklığı azalmıştır diyemem. L K'den ısı aldığı için sıcaklığını arttıracak. Bu yüzden D ifadesi yanlış güzellerim. 12. soru. Aşağıda verilen olayların hangisinde ısı alışverişi gerçekleşmez? A'ya bakalım. Sıcaklıkları eşit sular arasında ısı alışverişi gerçekleşmez. Pişmiş yemek buzdolabına konulduğunda ısı alışverişi gerçekleşir. Pişmiş yemek buzdolabından daha sıcak olduğu için buzdolabına ısı aktarır. Odadaki soba yakıldığında oda soğuk, soba sıcak olduğunda aralarında bir ısı alışverişi gerçekleşir. Limonataya buz eklediğinizde buz soğuk, limonata sıcak aralarında ısı alışverişi gerçekleşir. Bu nedenle A seçeneğim doğru cevap. 13. soru bir tablo sorusu. ısı ve sıcaklık kavramları ile ilgili aşağıdaki tablo oluşturulmuş. Fen bilimleri öğretmeni tabloda bazı hatalar olduğunu söylemiş. Tabloda hangi değişiklik yapılırsa tablo doğru hale gelir. Isı için alınıp verilebilir demiş. Bunu doğru söylemiş. Sıcaklık için birimi kalori veya jüldür demiş. Bu ifade yanlış. Isı için termometre ile ölçülür demiş. Bu ifade yanlış. Sıcaklık için ise birimi derece Celsius'tur demiş. Bu ifade doğru. Yani A, D, 1 ve 4'e dokunmayacağım. Ya 2 ve 3'ü ya B ve C'yi arkadaşlarım ne yapacağım? Düzenleyeceğim. Şimdi bakıyorum A ve D ifadeleri yer değiştirmelidir. Hayır. B ve C ifadeleri yer değiştirmelidir. Olabilir. 1 ve 2. Hayır arkadaşlar. 1 ile 2'yi yer değiştirirsem sıcaklık alınıp verilebilir gelecek. Bu tablo doğru olmayacak. C ve D yer değiştirirse sıcaklık termometre ile ölçülür doğru olacak. Fakat ısının birimi derece Celsius'tur Bütün karşısına geleceği için tabloda gene yanlışlık olacak. Bu yüzden B ve C'nin yer değiştirmesi benim için yeterli. Doğru cevabım B seçeneği. 14. soru. Berk elindeki dondurmayı uzun süre yemediği için dondurması sıvı hale geçmiş. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi dondurmanın katı haldeyken sahip olmadığı sıvı hale geçtikten sonra sahip olduğu özelliklerden birisidir. Arkadaşlar A seçeneğindeki boşluklu yapıda olmak yani tanecikli yapıda olmak tüm maddeler için geçerli bir özelliktir. Katıyken de sahip sıvıyken de sahip. Bu yüzden A seçeneğini eliyorum. Kütle ve hacme sahip olmak tüm maddelerin özelliği. Taneciklerden oluşmak tüm maddelerin özelliği fakat dönme ve öteleme hareketi yapabilmek madde sıvı hale geçtiğinde veya gaz hale geçtiğinde kazandığı bir özellik. Bu nedenle C ifadesi soruda sorulan özelliklerden biridir güzellerim. 15. soru ısı ve sıcaklık kavramları ile ilgili bir ölçüm aleti şekilde veriliyor. Bu alet ile ölçülen değerle ilgili verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Güzellerim tanıştırayım. Bu bir termometre ve biz bu termometreyle sıcaklık ölçeriz. Birimimiz derece Celsius'tur. Bu ölçüm aracının adı kalorimetre kabı değildir. Bu ölçüm aleti aktarılan enerjiyi yani ısıyı ölçemez. Ölçümün birimi derece Celsius'tur. Doğru. Vücut ısısı bu aletle ölçülür. Bu ifade yanlış. Vücut sıcaklığı demeliydi doğru olabilmesi için. Doğru olanı sorduğu için ölçümün birimi derece Celsius'tur. C seçeneğimiz doğru cevap güzellerim. Evet, şahane bir 8 haftayı birlikte tamamladık. Hepinize gireceğiniz sınavda çok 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 güzel sonuçlar diliyorum. Sonuçlardan bizi haberdar etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.